Amacımız kesişen hayatların görünmeyen açılarını sunmak. Bu amaçla çalışmalar yapmaktayız. Burada da Suriye Savaşı'nda daha çok bedensel yönden hasar görmüş insanları çalıştık. Elbette var. Fotoğrafçı anlamında da var, olay anlamında da var. Daha çok belgesel fotoğrafçıları, hem evrensel hem yerel fotoğrafçıları elimden geldiğince takip ediyorum. İşte bunu evrensellerden işte Salgado'yu örnek verebilirim. Bizden de Sayın Özcan Yurdalan'ı örnek verebilirim. Sanatçı illaki toplumsal, hatta evrensel dertleri olan insanlardan çıkar diyebiliriz.